Dünkü katılım bayağı bir yoğundu. Dün 9964 vatandaşımız geldi bu Mulhouse'a kurulan sandıklarda oylarını kullandı. Ve bugün an itibariyle saat 9'da başladık ve şu an 1869 yurttaşımız, vatandaşımız geldi, oylarını kullandı. Gördüğünüz gibi yoğunluk yok, hava çok güzel. Gelip insanlar demokrasi şölenine katılıp oylarını kullanmalarını ben öneriyorum ve talep ediyorum. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu Avrupa'da 20 Mayıs'ta başlayıp 24 Mayıs'ta bitecek ve Mulhouse'da bugün son gün. Bugün burada oylarını kullanamayan değerli vatandaşlarımız, bölgedeki vatandaşlarımız çarşamba günü akşam 22'ye kadar Strasbourg'da oylarını kullanacak. Bu demokrasi şölenini, bu vatandaşlık görevini herkesin yerine getirmesini talep ediyorum. Bu vatandaşlık hakkı bizlere tanındıysa bizler de istediğimiz bir Türkiye'yi, hayal ettiğimiz bir Türkiye'yi de seçme bizim hakkımızdır ve lütfen herkes, elinde oy hakkı olan herkesi sandıklara bekliyoruz.